Fuji Dağı tüm ihtişamıyla karşıda duruyor. Tepesinde kar yokken görebileceğiniz iki ay. Piste geldik. Şu an rüzgarlı burası, bilmiyorum beni ne kadar duyabiliyorsunuz. Burada büyük bir event olacak hafta sonu. G T, şey iki bin yirmi Super G T yarışları var. Onun için hazırlıklar devam ediyor. Şimdi arabanın, e, lastiklerinin havalarını kontrol edeceğim. Onlar şimdi ısınmıştır yolda gelirken. Şimdi bir daha bir kontrol edeyim. Ayarlayayım ona göre. Birazdan piste çıkacağız. Bir saat sonra bilet aldım. Ee, kaybetmiştim ya şeyi. Dün, dünkü videoda söylemiştim. Onu da aldım. E, lisansımı. Şimdi lastikleri bir kontrol edelim bakalım. Hava sıcak, asfalt sıcak. Burada biraz düşürelim bunların havalarını. Daha sonradan, e, şey yaparız. Yükseltiriz. Ama şu an bakınca diğer tarafa baktım iki yüz elli idi. iki yüz kırk beş iki yüz elli civarında. Bakalım bu ne çıkacak.
お客様にご案内申し上げます。
Şöyle.
まもなくエヌエイチよんシー系の走行を開始いたします。
Bu da iki yüz elli çıktı.
エヌエイチよんシー系を走行されますお客様は、走行券、ライセンスカードをお持ちの上、コントロールセンターへとトルスゲートコース入り口までお越しください。繰り返しご案内申し上げます。エヌエイチよんシー系を走行されますお客様、まもなく走走行エヌエイチよんシー系を開始いたします。走行券、ライセンスカードをお持ちの上、コントロールセンターへとトルスゲートコース入り口までお越しください。また、シートから直接
Tamamdır. Bunları şimdi biraz düşürmezsek hoplaya hoplaya gezeriz vallahi şeyde. Aslanım benim N C'ye bak. Fast and Furious N C'si yapmışlar. <laughs> Şimdi kesin çıkar gençler. Abi sen de yap, sen de yap, sen de yap. N C Roadster. Ee, sıcakken iki yüze düşür demişti. iki yüze de iki yüz ona düşür demişti Midori amca bunları. Ee, piste çıkınca. Pistin oradaki yerde dedi. Zaten piste koşmaya başlayınca daha da ısınacaklar dedi. O yüzden iki yüz ona düşürüyorum. Gördüğünüz gibi bu da iki yüz kırkta. Evet, arabayı ve kameraları ayarlamaya devam ediyorum. Şimdi süspansiyonlarımızı biraz sert moduna alacağız artık. Şimdi şehirdeki gibi rahat rahat gezmeyeceğiz pistte. Şöyle en serte bir alalım. Ondan sonra şöyle bir yarım tur soft'a doğru çevirelim. Heh, şöyle yarım tur soft olsun. Burada bir dolanacağım, bir bakacağım şurada nasılmış diye. Tabii belli olmaz burada hemen ama. Evet, en sertte şöyle yarım tur. Artı eksinin yerini değiştireceğiz yani. Şöyle bir yarım tur daha falan. <laughs> Bu tarafa döndüremiyorum bu sefer.
Heh. Şöyle. Heh. Şuradaki metaller de şeyi çizdi ya arkadaş. Tırnaklarımı çizdi. Nasıl sert. Tamam. Şimdi kameralarımı ayarlayayım. yirmi yirmi beş dakika sonra yarış bende. Yani bizim session'da. Kameraları ayarlıyorum. Üstümü giyineceğim daha. Hadi bakalım. Tulumumuzu giydik. Bayağı sıcak ya. Klima açık mı gitsek? Büyük ihtimal klima açık gideceğim çünkü çok sıcak. Yarışmaya gelmedik ya. <laughs> Şunu da aç. Aç şunu. Motosiklet kullanmaya kullanmaya release'in yerini bile unutmuşum. Kafaya, kafama sıcak mı ki şimdi benim? Ben şey, kask içliğini unutmuşum ya. Puh. Konnichiwa. Alnımdan gözüme terler geliyor sıcakta. Evet, ben şimdi herkesin bir beni geçmesine izin vereceğim. Gitsinler. Ben biraz bir iki tur piste alışayım. Zaten yarım saat pistteyiz. Sıkıntı yok. Sonradan yavaş yavaş gazlarız. Pistin stresinden çok arabanın stresi var. Yani başka bir arabayla olsam çok daha rahat ederim tabii ki de. Yani daha ucuz bir arabayla diyeyim daha doğrusu. Önümde Roadster var. Arkamda iki tane üç yüz yetmiş Z var. Bu üçünden de, üçünün toplamından da daha para ediyor. Fazla para ediyor yani. Insurance da tabii şeyleri cover etmiyor. Nedir o? Ee, pistteki sıkıntıları cover etmiyor. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Hoppa. Şöyle kastırmadan yavaş yavaş gidelim bakalım. Bu apexleri, dönüşleri iyi bilirsem, kestirebilirsem çok daha rahat ederim tabii ama şu an öyle bir e, bilgim yok. Hadi bismillah. Asıl amacımız bu.
Ara ara böyle yorumlarıma gireyim. Ee, arabayı sürerken orada konuşmamışım genelde. Lastikler o kadar kötü ki, tabii bunu ben piste çıkınca fark ettim. Normal kullanımda lastiklerin çok kötü olduğu belli olmuyordu. Lakin bir gece dağa çıktım ben. Hafif sisliydi yerler, hafiften ıslaktı. O zaman bir köşeyi böyle arka taraf kayarak döndüydüm. Tabii isteyerek drift falan yapmadım yani ama arka taraf böyle kayınca tabii gaza yüklendim, toparladı falan. Ama lastiklerin kötü olduğunu orada anladım. Daha önceden de başka videolarda söylemiştim. Eğer e, Mazda'daki lastikler bunda olsa, hani Advan lastiklerde olsa daha iyi olur diye. Neyse, lastikleri değiştirecek bir bahanemiz olmuş oldu. E, lastiklerin kötü olması fren noktasını biraz daha önceye almış oldu. Önceye alınca daha yüksek hıza ulaşamamış oldum. Öyle. Ee, yani iki yüz sekseni az daha geçebilirdi burada normalde. Lastikler biraz daha iyi olsa, gaza oturunca hemen sarmasa falan. Ya da işte lastikler iyi olduğu için biraz daha geç fren yapabilsek daha güzel olurdu.
Allah drift yapıyor ya. Düzlenmeden yüklenmeyeyim bari de. Araba burada göt atıyor valla.
Burada da altıncı vitese çabuk atayım diye çok erken atmışım. yedi bin devirde altıya atmışım. Top speed gene değişmedi. <laughs> Ama dikkatinizi çekmiştir. Bakın devir altı bin devire gelmedi ve araba iki yüz altmışta. Yani araç çok rahat üç yüz yirmiyi, e, Almanya otobanı diyeyim artık. Buradaki otobanlarda biliyorsunuz yüz, yüz on kilometre hızda ceza yiyoruz.
Yani böyle otobanda çok rahat üç yüz yirmiyi görür, hatta devri artar bile ya da işte üç yüz otuz kilometre hızı görebilecek setup'ta şu an araba. Biraz daha düzgün lastiklerle çok daha iyi olur. Düzgün lastik alınca tekrar piste çıkar mıyım? E tabii ki çıkmam. Şimdi o kadar lastiğe para vereceğim. Pist için para vermiyorum. <laughs> Arabanın daha düzgün lastikleri üzerinde olsun. Bazen dağa gidiyoruz ya da işte Vangan'da orada burada geceleri dolanıyoruz. E, o zaman bizi tehlikeye atmasın diye hem de frenleme noktası için ya da fren mesafesi için, onu kısaltmak için daha iyi lastik şart. O yüzden lastikleri değiştireceğiz. Değiştirir değiştirmez de tabii ki piste gitmeyeceğiz. <laughs> Bir iki deneme daha yaptım ama sanırım yaptığımız en yüksek hız iki yüz yetmiş olarak gördüm ben. O kadar. Ee, bir yer amcaya sordum. Biliyorsunuz önceki videoda yağ değiştirmiştik ya. Dedim ki kaç bekliyorsun bu arabadan? iki yüz altmış net bekliyorum dedi. Ama dedi, e, iki yüz yetmişi de görebilirsin dedi. Bence dedi büyük bir başarı dedi. Çünkü buradaki stok V-Spec iki G T R otuz dördün yaptığı maksimum hız iki yüz otuz sekiz kilometre buradaki düzlükte. Tabii bununla biz, e, iki yüz yetmişi görünce, hatta daha yüksekte görebiliriz. Lastiklerin iyi olsaydı dedi daha iyi görürdün dedi. Advan veya Bridgestone al dedi. Bakalım, düşüneceğiz hangi lastiği alacağız, bakacağız bakalım, ben de şu an bilmiyorum.
Kayıyor araba burada ya. Enteresan. Lastikleri hakikaten Advan'e çevirmek lazım. Benim Roadster'la bunun yol tutuşu arasında çok fark. Gördüğünüz gibi araba göt atmaktan başka bir şey yapmıyor. Baba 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 baba. Yemin mi fazla geliyor dostum? Bu sefer iki de bas.
Şu pistte biraz pratiğim olsa, pisti bilsem ve benim için uzmanlar olsa şöyle arabayı pist için tam ayarlayacak. Arkadan bam bam atıyor şeyi ama sesi, sesi gelmiyor büyük ihtimalle. Bir ses geliyor ya sol ön dönüşlerde. İyi ki kap var yanında. Tabii çünkü erken frenler yapmak zorundayım. Benim frenlerim onlarınkiler gibi değil. Bir şişerse sıkıntı. <laughs> Tam beş, altıncı vitese geleceğiz. Şey bitiyor, pist bitiyor. Frenlemede biraz geç kaldım ama olsun. Evet, beş tur attık. beş tur bizim için yeterlidir. Çok şükür kazasız belasız. Piste çıkabiliriz. Arkada düzlükte patır patır çok ses geldi ama herhalde yapışan lastiklerin Kalıntıları atıyor. İnsanlar burada R otuz dörtlerini garajdan çıkarmıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Kıymetinizi bilin. <laughs> Ya. Bu kadar yeterli. Tadını da bırakmakta fayda var. Başımıza kaza bela gelmeden. Şuradan çıkabiliriz. Şu an değerlerimiz yağ sıcaklığımız yüzde, ee, su sıcaklığımız seksen beşte arkadaşlar. Ve klimamız açıktı. İki kademede yirmi üçte açıktı.
Asıl sıkıntı şu. Asıl sıkıntı yarıştan sonra böyle durmak iyi değil. O yüzden şimdi hemen harekete geçeceğim. Ee, pistin dışına doğru bir çıkalım. Orada tekrar bir bakarız. Hadi bakalım. Şu an e, su sıcaklığımız doksan dokuza çıkmış. yüz oldu. Az önce e, seksen yedi idi içeri girdiğimizde. Biraz hareket edelim hemen. Düşsün. Bu e, bir dakika şunu çıkartayım. En sondaki viraj yani. Frenleme, frenleri acayip yoruyor. Yani o kadar iki yüz altmıştan kaça düşüyoruz orada? yetmişe mi altmışa mı düşüyoruz? Yani o da bütün ne kadar? yüz elli iki yüz metre. iki yüz metrede ya da iki yüz elli metrede pardon. Şeye düşmemiz lazım. altmışa yani iki yüzden. Frenleri orası ciddi yoruyor. Yani ee, böyle ileride sponsorumuz olursa <laughs> ne yapayım oğlum ben kendim, bunun frenleri on üç bin dolar. Ben ondan başa çıkamam ikide bir. Neyse, bununla zaten daha yarışacağımızı sanmıyorum. Şimdi iyi bir çift lastik lazım buna. <laughs> Şimdi derken daha sonra yani. Şimdi hemen değil de. Evet. Çok şükür kazasız belasız bitirdik. Benim tahmin ettiğim gibi iki yüz altmış falan yapar diyordum düzlükte herhalde. Gördüğünüz gibi altıncı vitese de atamadık sanırım. Daha beşin limiti bile dolmuyor. Düzlük lazım arabaya biraz daha. Tabii şimdi absürt absürt hareketler yapıyor şeyler. Tekerlekler. Çünkü o kalıntılar var üzerinde. Sizin de gördüğünüz gibi aslında araba ciddi zorlandı viraj dönüşlerinde. Kaya kaya gidiyor. Kimi yerde boost fazla geliyor. Araba göt atıyor falan. Ama beklediğim şeylerdi bunlar bu lastiklerle. Goodyear'ın e, Sport bilmem ne lastiği. Advan'inkiler gerçekten çok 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 farklı. Yokohama Advan lastikleri. Benim önceki arabada vardı ondan. Siyah da ondan vardı. Bir de şeyde e, Roadster'da şu an ondan var. O ciddi fark ediyor. Evet arkadaşlar, sizi Fuji Speedway etrafından dolanmış olduk. üç gün sonra burada iki bin yirmi G T yarışları var. Dediğim gibi Super G T yarışları.
Onlarda da yarışacak arkadaşlar var. Evet. Arabayı şöyle hareket ettik. Hareket ettirdik. Hem frenlerimiz soğusun hem de e, motor yağ ve su sıcaklıkları düşsün diye. Gördüğünüz gibi su seksen üçe düştü. Yağ da doksan üçe düştü. doksan iki. E, yağ soğutucumuz var ön tarafta. Suyu yedikçe şey yapıyor zaten. E, pardon, rüzgarı yedikçe o da hızlı şekilde soğuyor zaten. Evet. Egzoz sıcaklığımız en sıcak kaça çıktı acaba? yedi yüz altmış derece gördüm bir ara. O kadar. Şimdi bu lastiklerle arabanın yolda tutuşu da değişecek normal yolda. Hiç bu kadar zorlamadık zaten arabayı şimdiye kadar virajlarda. Kameralara çok yansımıyor tabii. E, milletin arabası gibi de değil yani. Pist arabası değil bu. Pist, pist için dizayn edilmiş bir araba değil. Aerosu, süspansiyonları vesairesi. Ama tabii ki elinden geldiğince bir şeyler yapıyor pistte de. Daha iyi bir şoför olsa daha güzel şeyler tabii ki yapar. Buradan öteye e, ben şöyle geze geze gideyim. Supra geliyor oraya bak. Evet. Allah'a şükür sıkıntısız, kazasız, belasız bugünü atlattık. Şu an alttan küçük küçük taşları, lastikler sıcak olduğu için yolda toz toprak ne varsa alıyor. Çamurun içine doğru fırlatıyor. Yolda gelirken bir misfiring yaptı. Şu coil'lerden bir tanesi çalışmıyor. Ee, bir tane coil alıp daha sonra değiştireceğim onu. Dedim neden böyle oldu, sebebini sordum. Motor ısındığı için, yani yarışa girmeden keşke şu orta kapağı sökseydin dedi. Problem olmaz dedi. Dedim ne bileyim her gün yarışa mı giriyorum? <laughs> Yani şu kapak orada olduğu için fazla sıcaktan işte bir tanesi hatalı oldu. Neyse onu değiştireceğiz. Bir tane alacağım yani, onu değiştireceğim. Şuradaki diğer G T R'larla muhabbet ettik. Şu gri de sürekli Fuji Speedway'de çıkıyormuş. Ee, onun motoru da benzer ama çok da benzer değil. V-Cam var. Motor normalmiş. Ee, Fuji'de en fazla iki yüz elli kilometre hızı gördüm dedi. Ben dedim daha altıya atamadım. altıya ataydım. <laughs> Dedim beşinci viteste, o yani altıncı viteste o kadar görmüş maksimum. beşinci viteste bugün iki yüz altmış beş görmüşüz müdür? iki yüz yetmiş falan. Bilmiyorum, eve gidince bir bakacağım GoPro'dan. Öyle şöyle küçük bir sıkıntımız oldu. Bu pistteyken bir problem yoktu ama yolda gelirken bir problem oldu. Bır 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 yapıyor. Misfiring var belli.
Bakalım onu değiştireceğiz. Ya yeni bir set alırız komple hepsine ama yeni set pahalı. yedi yüz dolar komplesi. Bugün de bayağı bir G T R var buralarda. Arka taraflarda komple. Şuralarda G T R, bir tane Supra var orada. Burada da var. Böyle. Sen de düzgün lastik olsaydı biraz geç fren yapsaydın daha yüksek yapardın dedi. Lastiklerin çok kötü dedi. Michelin uh, Pilot Sport Cup iki al dedi. Yani hem uzun ömürlü dedi hem de pistte iyi olur dedi. Zaten bunlar <laughs> bunlarla dedi üç yüz metreden önceden e, fren yaparak çok doğru seçim yapmışsın dedi. Yoksa dedi yoldan çıkardın dedi. Dedim vallahi anca yetti zaten. Evet, coil'in bir tanesini değiştirdik. Şöyle bir etrafta dolandım. Onda değilmiş problem. Şimdi bendeki diğer çıkarttığımızı beşinciye takacağım. beşinci silindir, dördüncü silindir, üç, iki, bir öyle gideceğim. E, problemin hangisinde olduğunu bulmaya çalışacağız. Bakalım, biraz vakit alacak çünkü <laughs> teste gidip değiştireceğim yere geri gelmek bayağı uzun sürüyor. Belki de yarına ya da sonraki güne kalır. Yarın da Mainz'a gideceğim. Orada çekimimiz var. Neyse bakalım, inşallah hallederiz. E, problem olmuyor. Yani bir nokta üç boost'a kadar çıkıyor. bir boost'a kadar bir problem yaşamıyor araba. Ondan sonra bir problemim var. Bakalım coil'lerden dedi amca ama coil'lerden olsa bilmiyorum ya. Sanki hep misfiring yapmaz mı gibime geliyor. Yani bir nokta sıfır boost'a kadar bir problem yok çünkü. Şimdi evin önüne geldim. Beşinciyi değiştirdim. Bakalım beşinci ile bir deneyeceğim. Dolanacağım. Ay, dolanmadan önce şimdi bunda yoksa zaten yoruldum bugün. Eğer bu da problemliyse, yani problem şimdi gitmezse bırakacağım bu şekilde. Yarın devam ederim. Gelince yorgun olacağım için şurada arkadaki lambaları şu ledle değiştireyim. Şimdi geri vitesi atıp önce bir size göstereyim geri vites lambası nasıl yanıyor. Şu T onluk ledlerden aldım on tane. Arabanın orasını burasını değiştiriyorum. Şimdi bir buna bakın. Bir de değiştirince. Seni de değiştireceğim. Kırmızı ama şey içi zaten beyaz. Dışından kırmızı oluyor. Onu da değiştireceğim. Bakayım nasıl yap, ne olacak. <laughs> Evet. Gördüğünüz gibi L E D'e dönüştürdük. Şimdi hemen yerine takalım bir bakalım. Evet, değiştirdik. Şöyle bir bakalım. Çok daha güzel görünüyor. Much better. Bildiğin beyaz oldu. Güzel oldu. Geri vites lambası gibi oldu. Şimdi sıra sende. Bakalım bu nasıl yanıyormuş bu şekildeyken. Şöyle farları açalım. Sonra sisleri açalım. Farlar komple açıkken sisler açılıyor. Evet, bu sis böyle görünüyor. Bakalım değiştirince nasıl görünecek. Kötü görünürse gerisi geri buna çeviririm. Bu fena görünmüyor çünkü. İkisi birden nasıl görünüyor? Evet, böyle güzel görünüyor. Yani kırmızının acayip değiştiğini söyleyemem ama Biraz daha parlak gibi duruyor gibi geldi bana. Güzel. Böyle işte ya. Şöyle hepsi beraber led olunca biraz daha uyumlu oldu gibi oldu. Şu ortada led. Frene basınca yanıyor tabii. Bir de aynı ışık ortamında tabii önleri de göstereyim size şöyle. Kısalarla beraber yandaki parklar beyaz yanınca güzel duruyor ve sarı güzel durmuyordu bu yanlar. Efendim problem beşincisinde de değil. Ee, belki dört, üç, iki, birdedir. Belki hiçbirinde değildir. Belki problem başka bir şey değil. Ama şu an bugün hiç halim kalmadı artık. Onu yarın bakarım. Çıkarttığım şey şurada zımbırtı. Yarın diğerleriyle, diğer coil'lerle değiştirip bir denerim. Yarın deneyemem de sonraki gün anca denerim. Bakalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videoda görüşürüz. Bu videodan da bu kadar.